Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, pazarda satılan domatesler, domates diye satılıyor ama sonbaharda Hanımlar salçalık domates diye farklı bir domates istiyorlar. Kahvaltılık domates de başka bir domates. Çekirdekli domates, çekirdeksiz domates. Kabuğu ince domates, kabuğu kalın domates. Adana biz domates diyoruz. Şöyle pazarı dolaştığımızda ilk bakışta on çeşit domates görüyoruz. Biri öbürünün yerini tutmuyor. Aynı şekilde deniz suyu da su, dere suyu da su, kuyu suyu da su, pınar suyu da su. Biri tuzlu, biri kireçli, biri filanca oranı yüksek. Maden suyu da su, o da su. Onun da başka bir şeyi farklı. Ama hepsi su. Biz deniz suyunu sürahiye doldurup içemiyoruz. Sürahiye doldurup içtiğimiz sudan da balığı zor besliyoruz. Rabbim celle celaluhu o kadar güzel, o kadar ahenkli ve o kadar muhteşem bir dünya kurmuş ki bizim için. Hiçbir şey boş değil. Boşuna değil. Şu taş deyip hoşlanmadığın şeyden neler yapılıyor, nerelerde kullanılıyor sonra görüyorsun. Bazen de hiçbir işe yaramıyor dediğin şey dolgu malzemesi olarak kullanılıyor. Dolgu yapmadıkça da Ev yapamıyorsun, köprü yapamıyorsun. Net bir kural koyalım o zaman. Hiçbir şey boş değil, boşuna değil. Biz keşfedilmemiş olabiliyoruz, anlayamamış olabiliyoruz. Ama Allah Celle Celalhu muhteşem bir planla yaratmış. Dere'nin dibindeki yosunları dağdaki otları vadilerdeki dikenleri çöllerdeki kumları gökteki bulutları vesaire vesaire her şey Allah için boş ve boşuna bir şey yok. Şimdi konum iyi anlaşılsın diye özellikle vurgulayacağım. Ebu Cehil gibi bir kafir bile boşuna değil. Firavun bile boşuna değil desem ne demek istediğim çok iyi anlaşılır. Değerli kardeşlerim. Bu kainattaki düzeni anlatmaya niyetim yok. Ancak bu anlattıklarımdan zihnimizde bir giriş zemini oluşsun da şunu söyleyeyim istiyorum. Çocuklarımızın her biri, her biri çok iyi matematik anlayan çocuk da bir artı bir iki yapar bunu anlamayan çocuk da tuttuğu bardağı kıran çocuk da her tuttuğunu sanata çeviren çocukta. Bütün çocuklar Allah'ın planında boşuna değildir, asla boş değildir. Her çocuğu Allah bir fıtrat üzere yaratmıştır. Ne demek fıtrat? yaratılış tarzı demek, kabiliyetleri demek, yönelişleri demek. Bu dünyada çocuklara yapılan filan savaştaki bombalamalar, aç bırakmalar, sakatlamalar, yanlış aşılar vesaire vesaire zulümlerden daha çoğunu ki milyonlarla milyonlarca çocuk savaşlarda sakat kalıyor, annesiz babasız kalıyor, kısa, aç kalıyor vesaire vesaire. Onlardan daha fazlasını anneler, babalar, eğitimciler bilmeden, anlamadan çocuklara yapabiliyorlar. Allah celle celaluhu çocuklarımızın doktor olması için yaratmadı onları. Bütün çocuklar hafız olsun diye de yaratmadı. Bütün çocuklar yazılımcı, bilgisayarcı olsun diye de yaratmadı. Bizim bir evimiz var. O evimizde mutfağımız var. Gelecek planlarımız var. Fakirlik, zenginlik, hastalık vesaire plan dertlerimiz, korkularımız var. Çocuğumuz doğup büyüyünce Mesela geleceğimizdeki zenginlik, fabrikalarımız, işyerlerimiz vesaire gibi argümanlar üzerinden çocuğumuzu yetiştiriyoruz. Yetiştirmek istiyoruz. Mesela doktor olsun istiyoruz. Doktorlar çok iyi para kazanıyor. Hem ben yaşlanınca beni hastaneye götürürler filan gibi hesap ediyoruz. Mühendis olsun diyoruz. İş yerimizde filanca işletmeciye, filanca mühendise ihtiyaç var onu halleder diyor. Bir ara avukatlar çok para kazanır diye bir şaya çıkıyor. Biz de tutuyoruz çocuğumuz avukat olsun diyoruz. Sonra eğer sülalemizde bir açlık, fakirlik yaşanmış bir sülale ise doğmadan çocuğumuzu ana karnındayken devlet memuru yapmaya çalışıyoruz. Biz açlık çektik çocuğumuz açlık çekmesin diye. Bunlar iyi şeylerdir, kötü şeylerdir, yanlıştır. Buna girmeyeceğim. Başka bir pencereden bakıyorum. Peki, Allah bu çocuğu acaba ne için yarattı? İman meselesi ayrı yani iman etsin, secde etsin. Onu, onu da konuşmuyorum. Bu çocuğun fıtratı, kabiliyeti neyin üzerine kurulu? Bizim hesabımız evimiz, yaşlılığımız, çocuklarımızın geleceği, evlilikleri vesaire gibi şeyler üzerine yani bizim evimizin ekseninde dönüyor bizim kafamız. Çocuğumuz olunca bütün yatırımlarımız biz ve çocuğumuz ekseninde oluyor. Kardeşlerim, bütün anneler, bütün babalar ve dedeler ve nineler şu sözümü lütfen anlamaya çalışınız. Biz bizim evimiz için çocuk planlıyoruz. Eğitiyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu milyarlarca şu andaki insanın yaşadığı bir dünya 100 sene, 200 sene, 400 sene ömrü varsa dünyanın o zaman yaşayacak milyarlarca insanın bulunduğu dünya için bir çocuk yaratıyor. Biz ailemizdeki ihtiyaçlar vesaireler üzerinden plan yapıyoruz. Allah ise Celle Celaluhu. Bugün insan oğlunun milyarlarca insanın ihtiyacı olan beyin, kafa, dolgu malzemesi ne diyeceksek artık? Doktor, hafız, alim vesaire ne diyeceksek? siyasetçi, hakim, avukat, mühendis ne diyeceksek, işçi, işveren ne diyeceksek, matematik zekalı, sosyal zekalı ne diyeceksek artık, bütün bunlar rezzak olan, hallak olan Allah'ın planı gereği yaratılıyor. Anlaşılsın diye izah etmek için diyorum ki, Allah biliyor ki Müslümanların yaşadığı toplumlarda 5000 bin tane filan zekadan çocuk yaratılması lazım. Ki toplum dengede olsun. 10 bin tane filan türden lazım. 200 bin tane filan türden lazım. O mantık yani mantığı o olan yaratılışı, genetiği o olan bir çocuk yaratıyor Allah. Biz ise çocuğu Allah'ın yarattığı tarz, fıtrat üzerinden alıp kendi aile zevklerimiz, kısır döngülerimiz veya siyasetçilerin yöresel ve seçimden seçime döngüye dönüşmüş ihtiyaçları, oy ihtiyacı vesaire her neyse ama Allah'ın yerleri gökleri kuşatan büyük planı değil ailede sınırlı kalan, çevrede sınırlı kalan en fazla seçimden seçime 5 yıllık planlara sıkıştırılabilen bir mantık üzerinden eğitim sistemi kuruyoruz, planlama yapıyoruz. Böylece Allahu Teala'nın sosyal bir zeka ile yarattığı bir çocuğu tıp okumazsa maazallah der gibi bir mantığa zorluyoruz veya Allahu Teala'nın büyük bir tıp adamı olacak zekada yarattığı bir çocuğu illa Kur'an hafızı olacak diye yaratı çalışıyoruz. Yaratıldığı yöne doğru gidecek çocuğu sırtından Yusuf Aleyhisselam'ın gömleğinden Züleyha'nın asıldığı gibi asılıp bizim kısır arzularımız ve planlarımızın olduğu yöne doğru çekiyoruz gömleği yırtılmış çocuklardan da ümmeti Muhammed'in onurlu geleceğinin oluşacağını zannediyoruz. Bunun adına çocuklarımızın fıtratlarını zorlamak diyoruz. Çocukların fıtratını zorluyoruz. Fıtrası zorlanmış çocuklar benlik ve kimlik sıkıntısı çeken çocuklardır. Halbuki uykumuz, yemeğimiz ve hava soluyuşumuz, ailemiz, yaşadığımız toplum, sevmemiz vesaire bizim insanca olan bütün ihtiyaçlarımız fıtridir. Yani yaratılıştan gelmektedir. Niye? Dünyanın filan bölgesinde yaşayan insanlar balığın ismini duyunca mideleri bulanıyor. Finan yöresinde yaşayan insanlar da balıktan başka bir şey yemiyor. Bir yörenin insanı pirinç deyince aklına hayat geliyor. Başka bir yörenin insanı da buğday deyince aklına o geliyor. Bu Allah'ın düzenidir. Coğrafyayı böyle düzenlemiş Allah. İnsanın midesini böyle düzenlemiş. Zevklerimizi böyle düzenlemiş. Yani bu bizim fabrika ayarlarımızdır fabrika ayarlarımızla oynuyoruz. Müslüman olarak biz iyi çocuk, kaliteli çocuk, Allah'a ve insanlığa hayırlı çocuk istiyoruz, planlıyoruz. Bunu bilimsel yapmamız gerekiyor. Aile zevklerimize göre yapılmasın. Bize hayal kırıklığı nedeni, çocuğumuza da kapasite kaybı nedeni olarak bize dönüyor. Bunun için kardeşim en başta eğitim olmak üzere. Çocuklarımızın geleceğiyle oynamamamız lazım. Muhakkak kaliteli fakültelerde okunması çocuk için bir gelecek değildir. Filan yüksek puanlı mühendislik bölümü gelecek demek değildir. Çocuğumuzu ne için yarattığını sadece Allah biliyor ama pedagoji, bilim, psikoloji her neyse bu çocuğun kabiliyetleri şu tarafa doğru kayıyor diye bize yön gösteriyor. Çok iyi bir eğitimci, insan pedagoğu oturup e, bu çocuk şu mesleğin uzmanı olur diyebilir. Öyle bir dünyada yaşıyoruz biz. Gelişmiş ülkelerde çocuk ilk yaşlarından itibaren mesleği ve kabiliyeti keşfedilirken biz çocuğumuzun yönü ne olursa olsun Aile arzumuz doktor idiyse, mühendis idiyse, işte sarıklı bir alim olmak idiyse onun dışında bir yön kabul edemiyoruz. Edemediğimiz için de çocuğumuzu bir trafik ışığında sağa mı dönsem sola mı dönsem diye kaos yaşayan bir şoföre benzetiyoruz. Ve neticede biz de çocuğumuzdan mutlu olmuyoruz. Çocuk da mutsuz bir hayat yaşıyor. Bunun için diyorum ki pek çok çocuk savaşlarda zarar gören, savaşlarda sakat kalan, savaşlarda annesiz babasız kalan çocuktan daha az zarar görmüş bir hayat yaşamıyor. Bundan sorumluyuz. Çocuklar muhakkak Kur'an kurslarına gitsin diyen hocalar da yanlış yapıyorlar ya Kur'an kursuna medreseye gidersin ya da evladımız değilsin diyen anne babalar da yanlış yapıyorlar. Allah'ı, peygamberi, ahireti, Kur'an'ı, İslamiyeti ve ahlakı öğretmek başka şey. İmam-ı Azam'ın okuyacağı ders kitaplarını bir çocuğa okutmak başka bir şeydir. Allah Celle Celaluhu bir İmam-ı Azam murad etmiş, onu yaratmıştır. Ama İmam-ı Azam kendi çağında bir taneydi. Çünkü milyonlarca çocuktan bir tanesi öyle olabilirdi. Aynı şey bu asır içinde geçerli. Çocuğumuzun kabiliyetleriyle, fıtratıyla zorlaştırdığımız bir programda biz İmam-ı Azam yetiştiremeyiz. İmam-ı Azam ismiyle kurban ettiğimiz çocuklar yetiştirebiliriz. En iyi ihtimalle. Kardeşlerim, kesinlikle çocuklarımızın iş seçimi. Çocuklarımızın kazanç yöntemleri. Çocuklarımızın yeme, içme arzuları, zevkleri ve iştahları. Çocuğumuzun tatil beklentileri, tatil yöntemleri. Asla bizim gibi olacak diye bir kanun yoktur. Biz 20 sene yaşayıp daha sonra İstanbul'a, İzmir'e, Diyarbakır'a, İzmir'e, Ankara'ya ailece göç ettiğimiz ama özlemini yaşadığımız bir köy hayatımız vardır. Oraya gittik mi dedemizin mezarını görürüz. Orada 5-10 tane selvi ağacını görürüz bize can olur o. Çocuklarımızın tatil zevkinin böyle olması gerekmiyor ki. Onlar tatilden başka bir şey anlıyor olabilirler. Ben böyle tatil yaparım. Ya benimle tatil yaparsınız ya da cehenneme kadar yolunuz var diyen baba vicdani zorluklar yaşayan bir babadır. Yanlış yapıyor. E Allahü Teala hepimizi farklı farklı yaratmış. Hepimizin fiyatı farklı, hepimizin saçı farklı, duygusallığı farklı. Yani duygusallık da birimiz anneye düşkün, birimiz babaya düşkün. Bir çocuğumuz nenesini çok seviyor, bir çocuğumuz dedesini çok seviyor olabilir. Bunu zorlayamayız. Asgari limit var şüphesiz. Asgari limit var. Duygusallığın bir üstünü zorladığın zaman fıtratla çelişirsin. Çocuğu yaratılmadığı yöne doğru itmiş olursun. Bunun adına zulüm denir. Kardeşlerim, hiçbir çocuk robot değildir. Silikon da değildir, cin de değildir, melek de değildir. İnsandır. Etten, kemikten, ilikten yaratılmıştır. Damarlarında kan dolaşmaktadır. O da bir dünyadır. Onun da özel zevkleri vardır. Onun da uykusu farklıdır. Onun da damak tadı farklıdır. Çocuk bizim çocuğumuz olabilir. Yani anne ve baba olarak bizden doğmuş olabilir. O yeni bir dünya. Zaten anne ve babasının ortak kromozomlarından yaratıldığına göre bu anne ve babasının aynısı olmayacak yeni bir insan bu. Allah'ın bu kadar büyük yaratma kudretini bizim mini zevklerimize göre daraltamayız. Bakınız Allah, ahiret, peygamber, Kur'an, ümmet bu konuları konuşmuyoruz. Namaz, oruç, hac, zekat, Kur'an bunları konuşmuyoruz. Bizim bunların arkasına sığınarak Güya ehl Kur'an yetişsin diyerek benim fotokopim olsun. Benim yaşayamadığım zevklerimi bana yaşatsın diye bir nevi robot satın alır gibi, silikon bir insan satın alır gibi çocuk yetiştirmedeki yanlışı konuşuyoruz. Kendimizi, boşluklarımızı çocuklarımızla dolduramayız. Bu zulümdür Anadolu'da sayısını Allah'ın bildiği kadar çocuk, babalarının ve annelerinin bu hayal dünyasının, pek çoğu da dedelerinin hayal dünyasının kurbanı olup gitmişlerdir. Ne analarına babalarına yar olmuşlardır, ne vatanlarına toprak olmuşlardır, ne de bir işe yaramışlardır. Helak olup gitmiştir bu çocuklar çünkü fıtratları zorlanmıştır. Fıtratı zorlayamayız. Yani bir alet, bir cihaz, ne için üretildiyse onun için kullanılabilir. En başta ne dedik? Salça domatesi başka, sofra domatesi başka, yemek domatesi başka. Yani domatesin de çeşidi olur da iki insan aynı olabilir mi? Kesinlikle olamaz. Biz beklentilerimizi kesinlikle zulme dönüştürürsek Allah bunu bize sorar. Zaten Allah'ın kıyamet günü sormasına Henüz sıra gelmeden bu topraklarda helal nikahlarla, tertemiz helal gıdalarla büyüttüğümüz çocuklarımız, sarhoşların, bir acıların çocukları kadar niye vatanlarına hayır getirmiyorlar? Niye siyasette birlik olmuyorlar? Niye önce vatanım, önce dinim diyemiyorlar da hep bencil yaşıyorlar sonucunu? hep beraber görüyoruz zaten. Büyük bir dünyada küçücük bir aile standartlarıyla yaşatılmış, yetiştirilmiş çocukları görüyoruz. Bu sebeple kardeşlerim, çocuğumuza ders çalıştırırken çocuğumuza evde iş yaptırırken ki yaptırılmalıdır. Okul ödevi yaptırılırken asla fıtratını zorlamayacağız. Öğretmen hem coğrafya hem matematik hem de tarih dersinden ödev vermiş olabilir. Bu çocuk hiçbirine çalışmıyordur. Bir iki pedagog desteği aldık, psikolog desteği aldık. Gerekiyorsa doktora götürdük. Değişmiyorsa sonuç bu çocuğumuzu illa diploma sahibi olacak diye zorlamayacağız. Tarih dersinden çok iyi ilgi gösteriyor. Matematikte göstermiyorsa dünyanın sonu değil bu. Bizim çocuğumuz üniversiteye girmediği zaman evlatlıktan mı atacağız? Evet çocuklarımız madem böyle istiyorlar serbestsin çocuğum deyip evin ortasında idrarını yapacak kadar laubali ve şımarık yetiştirmeyeceğiz. Ama bilimsel bir destek aldıktan sonra çocuğumuzu intihara zorlar gibi vatan haine yapılan bir işlemi çocuğa yapar gibi de çocuğu zorlamanın bir anlamı yok. Nasıl çocuğumuzun boyuyla oynayamıyoruz, saçını değiştiremiyoruz. Allah nasıl yarattıysa öyle oluyor. Yüz derisini, deri rengini değiştiremiyoruz. Kabiliyetini de değiştiremeyiz. Zorlarsın, döversin, vurursun, kırırsın, matematikten sınıf geçittirirsin belki. Matematikte sınıf birincisi de yapabilirsin. Sonra ne olacak? Bu horlanmış, itilmiş çocuktan ne beklediğimizin cevabı maalesef çok üzücüdür. Biz Allah'ın yarattığı fıtrata teslimiz. Analık, babalık görevimizi, öğretmenlik görevimizi hakkıyla yaparız. Disiplinli davranırız, zalim olmayız. Merhametliyiz, lakayt değiliz. Bunun bir ortası var. Bu ortasını bulduktan sonra biz gerisini Allah'a bırakacağız. Aksi takdirde yıpranırız, yıpratırız. Bizim hayallerimiz boşa gider, çocuğumuza da yazık olur. Allah yüzümüzü güldürecek, ümmetimize hayırlar getirecek çocukların anneleri, babaları, muallimleri olmayı hepimize nasip etsin diye dua ediyorum. Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve barakat.